Evet arkadaşlar merhabalar. Bunlar da son parti kuşlarımız. 3 tane çam kavuğu, bir tanesi pareli. Kuşların hepsi tepeli arkadaşlar. Bir tanesi biraz yavru, diğer ikisi yetişkin. Sanırım iki erkek bir dişi şeklinde. Yavru olan dişi, diğer ikisi erkek. Şu ağzı lekeli olan var bir tane. O dişi olacak gibi duruyor. Diğer ikisi erkek. Kuşlar daha önceki videolarda söylediğim gibi Manisa Akhisar'da. Bunları gönderim sağlayabiliriz. Sağlık durumları iyi arkadaşlar. İlgilenen arkadaş olursa yardımcı olmaya çalışır benim arkadaşım. Otobüste gönderebilir. Kuşların üçünün toplu fiyatı 300 TL. Yine ilgilenen arkadaşlar olursa yardımcı olabiliriz. Ya da toplu verilebilir. Sağlık durumları gayet iyi. Gördüğünüz gibi.